Hoş geldin Cansu.
Hoş bulduk Ahmet.
Bugün üzücü bir haberle güne başladık ve acil olarak aslında bir son dakika programı çekmeye karar verdik.
Evet.
İzmir Balçova'da bir terör eylemi gerçekleştirildi. 16 yaşında bir genç tarafından, ki daha sonrasında da DAEŞ'e yakın olduğu söylenen bir genç tarafından bir karakol baskını yapıldı.
Evet.
Karakola silahlı bir saldırı yapıldı. Bunun sonucunda da 3 polisimizin şehit olduğu yönünde gelen haberler var. Sen ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Benim öncelikle birkaç sorum olacak. Her hafta Cuma günü silah bırakan terör örgütlerinin neden eylemlerin hala aktif olduğunu öncelikle merak ediyorum. İkinci olarak yıllar boyunca sistematik olarak askeri düşman edip itibarsızlaştırıp polisi de halka karşı düşman eden bu durumun önüne geçilmemesinin mi sebebi bugünkü yaşadığımız ve aylar boyunca yaşadığımız polislere yönelik olan eylemler, onların bir irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü olarak polisin de askerin de yani kolluk kuvvetinin de neden bu kadar eğitimsiz olduğunu zaten videoda birazdan da konuşacağız. Onun da iyice irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü olarak ısrarla bu tarz eylemlerin, bu tarz provokelerin 18 yaşından küçük çocuklarla yapılmasına rağmen ve bu cinayetin tasarlanarak işlendiği artık çok bariz olmasına rağmen birçok eylemde, birçok cinayette neden hala 18 yaşından küçük çocuklarla ilgili kanun maddelerinin düzenlenmediğini ve bunların indirim sebebi olduğunu artık bir noktada düşünmemiz ve bu konuda bir değişikliğe gitmemiz gerektiğini acilen düşünüyorum. Son olarak da silahların satışlarının bu kadar kolay olmaması gerektiğini ve silah satışının da zorlaştırılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani evet, burada aslında baktığımız zaman son zamanlar, yani şu 10 yıldır, son 10 yıldır, 15 yıldır çok fazla belki insanlar bunun bilincinde olmayabilir ama bizim gibi aslında biraz daha geçmişi anımsayabilecek yaş grubunda olan insanlar bilecektir ki Doğu tarafında özellikle bu töre cinayetleri vesaire çok sık yaşanıyordu ve bunu da özellikle çocuklara yaptırıyorlardı ki bir şekilde bu cezalar hafiflesin diye.
Ya ceza almasın ya da cezalar hafif indirim sebebine uğrasın.
Hafiflesin diye o suça sürüklenen çocuk kavramının da aslında çıkış noktası bir yerde oydu.
Evet, hafifleşsin.
Ama günümüzde artık böyle bir şey kalmadı ve bu düzenleme bir yerde artık amacını da aşmış bulunuyor ve suç işlemek için aslında bir yerde bu sistematik şekilde kullanılmaya başladı.
Evet.
Zaten bununla da ilgili bir yasa önergesi yakında verilecek diye konuşuluyor. Bir yandan da şöyle, Yani görüntüleri görüyorsun sen de.
Evet.
Ya burada ilk aslında karakola geliş ve karakolun önündeki bekleyen polislere, nöbetçi polislere
Büyütebiliyor musun görüntüyü?
ateş açması durumu söz konusu. Şöyle hemen şu anda birazdan büyüyecek biraz daha.
Tamam. Tamam.
Burada asıl konu şu bence, yani İzmir gibi 30 derece olan bir yerde başında bere üstünde mont olan birine kimseye, karakolun önünde kimsenin bir şey sormuyor oluşu burada problem. Asıl çarpıcı olan bence ikinci video olacak. Onu hemen göstereceğim.
İzleyelim.
Bakın burada şu anda önümüzdeki kişi polis. Ya ben bunu biraz durdura durdura aslında,
Kulübedeki polis değil mi?
yok bu daha sonra gelen, yani olaya gelen bir polis.
Tamam, karıştırdım. İzledim tüm görüntüleri de.
Hı hı. Bu olaya gelen polis, bakın şimdi bakın şurada hemen sağ tarafta beyaz arabanın olduğu yerin arkasında mevzu bahis saldırgan var.
Katil tabiri caizse, evet.
Ve polis burada daha yeni silahını çekiyor. Silahını çekmesi ayrı bir şey. Silahını çektikten sonra mermiyi namluya veriyor. Bu zaten hani polis sen yürüyüş yanlış zaten, tabii oraya geleceğiz.
Yürüyüş de yanlış. Sahilde bir gezinti değil orası.
Merminin bir kere namluda bulunması gerekiyor. Polisten ve böyle bir zaten saldırı da olmuş. Silah sesleri duymuş, bir silahlı saldırgan olduğu ortada. Oraya giderken kesinlikle zaten merminin namluda olması gerekiyor. Sadece silahın emniyeti açık olur. Onun dışında silahı yani orada çekmek çok yanlış. İkinci sıkıntı, gördüğünüz gibi şu anda vücut bütünlüğü küçülmüyor. Yani bir silahlı bir şahsa giderken vücut bütünlüğünüzü mümkün olduğunca küçültmeniz gerekiyor. Böylelikle o ya da ya bir şekilde bir siper alacak bir durumun yoksa vücut bütünlüğünü küçültmen gerekiyor ki o da yani yine vücut küçültmedir aslında.
Veya gizlenmesi gerekiyor bir şeyin altına.
Ve silah gördüğün gibi böyle tek elinde taşıyor. Yani arkadaşın polis olduğuna bin şahit ister şu andaki görüntüden.
Evet.
Ben hatta ilk izlerken polis olduğuna yani bir mahalle sakini falan zannettim yani. Hani bu bak şimdi daha da işin kötüsü balkondan bir diyorlar ki arabanın arkasında, o da tamamen vücudunu balkona yani
Aslında zaten arabanın arkasında olduğunu kendisi bilerek gidiyor o tarafa.
tabii ve Tamamen arkasını saldırgana dönüp aslında kendisini de bir hedef haline getiriyor.
Evet.
Burada polisimizin ne kadar eğitimsiz ve ne kadar aslında tatbikatsız da olduğunu görmüş oluyoruz. İşin daha da vahimi, işte bakın adam çıkıyor, oraya ateş ediyor.
Oradan çıkıyor şu an.
Artık burada bu polisin bunu vurması gerekirken bizim polisimiz büyük ihtimalle şuradaki balkonu vuruyor ama yani ona bakmak lazım tabii oraya kim ateş ettiğini. O şuraya da bir mermi isabet ediyor hemen sağ üst tarafa.
Evet. Evet. Belli zaten.
Daha sonra saldırganı bacaklarından vuruyorlar. Bu da yanlış. Elinde silah olan ve sırtında çanta ne olduğunu bilmediğimiz,
Sırtında çanta olan, o çantanın içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Üstünde bomba mı var bilmiyoruz.
bugün okullar açılmış, bir okula bomba yerleştirmiş olabilir.
Evet.
Elindeki bir tetikleme cihazıyla bunu tetikleyecek olabilir. Her şey olabilir. Bu bacaklarını artık sıkmak diye bir şey söz konusu değil. Ayrıca doğru da değil çünkü bacaklarına isabet ettirme şansın çok az. Vücut bütününe, yani göğsün tam ortasına hedef alıp oraya ateş edilmesi gerekiyor ve saldırganın bir şekilde etkisiz hale getirilmesi gerekirken saldırgan elinden tüfeğini düşürmesine rağmen burada el bombası ya da sis bombası tarzı bir şey atıyor. Yine atmayı başarıyor hala.
Evet.
Burada hala etkisiz hale getirilebilmiş değil. Video çekiliyor ama hala bak polisin yine çok yanlış bir müdahalesi. Şimdi üçüncü video daha da vahim zaten.
Çantasından düşen mermileri gördün mü?
Bomba da olabilir bu arada. Hani çantada yanlışlar arka arkaya geliyor.
Evet.
Bak şimdi burada asıl mevzunun vahimliği. Saldırganın üstünü arayan, üstünde bir şey var mı diye soran kişi Balçova Belediyesi temizlik personeli.
Yani zaten eğitimsiz bir kişi. Yani eğitimsizlikten kastım bir kolluk görevlisinin eğitiminden bahsediyorum.
Tabii tabii.
Zaten bu konuda bir bilgisi olmayan bir kişi. Bu kişinin arama yapması zaten doğru değil.
Doğru da değil.
Ellemesi de doğru değil bu arada yani.
Ellemesi de doğru değil. Hukuken de bence doğru değil.
Evet, doğru değil tabii ki.
Çünkü orada bir kanıt bulsa zaten ellemiş olacak ve hani yani şey de değil.
Evet. Ellemiş olacak.
Mesela kanıt
Belki de zayi olmasına sebep olacak kanıtın yani.
yani savunma tarafından belki de o yerleştirdi deyip işin içinden çıkılabilecek bir sonuç oluşturabilir.
Evet. Tabii belki kendisine yardım eden bir kişi, bilemiyoruz ki biz bu durumda yani.
Tabii. Ve yani polisin burada aslında herkesi uzaklaştırıp şahsa ne kadar yaralı olduğu önemsiz. Ters kelepçeyle kelepçeleyip ondan sonra üstünü araması gerekiyordu. Ama ortamda yine bir kaos, bir karmaşa. Bunların hepsi
Birden fazla kişi, sadece belediye personeli de değil, orada vatandaşların da olduğunu görüyorum ben.
belediye personeli zaten tam bir skandal yani şu anda. Bak göreceksin, görüntüyü akıtıyorum şu anda.
Şapkayı böyle ters takmış.
Evet.
Eline de neyse ki iki eldiven giymeyi akıl etmiş. Ama bak görüyor musun bilmiyorum.
Zaten vardır eldiveni. Tutuyor.
Saldırganın elini tutuyor.
Tutuyor, evet.
Saldırgan hala neden kelepçelenmedi burada belli değil. Çanta kucağında, çantada belki
Hareket ediyor saldırgan. Demek ki baygın durumda da değil.
yani dediğim gibi ters kelepçe yapılıp burada üstünün o şekilde aranması gerekiyor. Üstünde bir bomba düzeneği de olabilir bu arada. Vatandaşların da o kadar yaklaşması doğru bir şey değil.
Evet. Biz seviyoruz kaosu ülke olarak ama bunu eğitimli olan kolluk görevlilerinin engel olması ve ona göre bir arama yapması gerekirdi. Bunu o anda bir vatandaş akıl edemez zaten.
Vatandaş değil, kolluk kuvvetleri yapması gerekiyor. Kolluk kuvvetlerinin de hem eğitimi yok hem de görünen o ki bir tatbikat becerileri de yok.
Evet.
Yani tatbikat da yapılmamış hiç.
Onlar şehir içinde herhangi bir şey olmaz muhtemelen düşüncesiyle günü tamamen bitirmeye sabah gelip akşam dönüyorlar diye tahmin ediyorum. Aksi takdirde bu kadar bir ihmal silsilesi olması mümkün değil.
Şimdi biraz önce dedin ya silah edinimi zorlaştırılmalı diye.
Zorlaştırılmalı, evet.
Okey. Peki beni polis koruyamıyor ama şu anda. Ben şu görüntüleri izledikten sonra bir polisin beni polis kendisini koruyamıyor.
Polis kendisini koruyamıyor zaten burada. Beni nasıl korusun?
Ben o zaman bireysel silah edinme hakkımı kullanmak istiyorum. Ben kendi silahımı taşımak istiyorum.
Silah taşımak istemekte haklısın. Bununla ilgili de şartlar zorlaştırılmalı diyorum. Bireysel silahlandırma bitirilmeli demiyorum. Ancak bununla ilgili de bir eğitim verilmeli. Çünkü görünen o ki bu kişinin elindeki silah babasına ait 10 yıl önce alınmış bir pompalı silah. Pompalı silah almak için de herhangi bir eğitime tabi değil. Yani bunu avcı ruhsatı alan edinebiliyor yani.
İşte eğitim olmalı ama bizde
Bu da bir eğitime tabi olmalı. Eğitimden sonra veriliyor olmalı.
yok, tamamen katılıyorum.
Ve bulundurma yerleri de bir olmalı. Kalkıp da bunu evde bulunduramamalısın mesela.
Bizde onu zorlaştırmanın yolu şey gibi görülüyor. Fiyatları arttıralım. Yıllık harçları arttıralım.
Hayır, hiç alakası yok.
60 bin lira civarında bir paralar konuşuluyor şu anda yıllık bir harç konusu. Şimdi parayı arttıracağına burada eğitimi arttır.
Evet, aynen öyle.
Herkes çok iyi bir eğitim alsın. O eğitimin ardından taşımak isteyen de taşısın. Çünkü yani şu görüntülerde ben bir terörist beni orada sıkıştırsa ben polise güvenmem yani orada.
Bizde yapılan tek şey sağlık kontrolü. Gidiyorsunuz herhangi bir devlet hastanesinden silah almak için yani belli bir prosedür var. Belli bir sağlık raporu alman gerekiyor. Onları alıyorsun ve bitiyor. Ama sağlık raporu silah kullanmıyor ki. Benim sağlıklı oluşum silah kullanmıyor yani.
Ya bunu şöyle olmalı, hatta iki farklı kademesi olmalı bu işin.
Bir psikolojik tarafı, bir psikolojik değerlendirmene girip oradan psikolojik değerlendirmeyi geçip bunu ehliyetteki gibi aynı zamanda bir de yine sürücü kurslarında olduğu gibi akredite kurumlar tarafından bir eğitim verilip hem teorik hem pratik ondan sonra silah sahibi olmak isteyen
Tabii. Evet. Ehliyetteki gibi şu an. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
olabilsin. Çünkü yani şu görüntüleri izledikten sonra gerçekten kanım dondu. Herhangi bir
Silah almak çok kolay. Gerçekten parasını verdiğin an silah almak gerçekten çok kolay. Ve bu zorlaşmalı. Yani tamam silah alabilmeliyiz ama kullanmayı biliyorsak alabilmeliyiz.
tabii yani şu anda zaten ben hani görünüyor ki
Ve akıl sağlığımız buna uygunsa alabilmeliyiz yani.
polisler de bilmiyor işin kötüsü silah kullanmayı.
Evet. Tabii.
Yani bu görüntüler gerçekten Türkiye'deki eğitim sisteminin, liyakatsizliğin ne boyutlara geldiğini bize gösterdi. Çok çok açık. Yani mesela bu 15-20 sene önce yaşansa şu olay bu kadar anlamayabilirdik. Çünkü bu kadar gözümüzün önünde olmuyordu. Artık kameralar her yerde, herkesin elinde cep telefonu vesaire çekimleri görüyoruz.
İşte balkonlardan çekmişler.
Anan, tabii anan bütün yaşananları görebildik ve çok büyük skandal. Yani bu artık bizim İçişleri Bakanlığı'nın da bir şapkasının önüne alıp düşünmesi lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Biz nerede yanlış yapıyoruz diye.
Adalet Bakanlığı'nın aynı zamanda. Çünkü tekrar söylüyorum, bu tasarlanarak işlenen bir cinayet. Tasarlayarak gitmiş. Yani çocuk bir gün ben oradan geçerken yüzüme kar maskesi takayım da gideyim karakola baskın yapayım dememiş. Tasarlamış, silahı almış. Belli ki kullanmayı da biliyor.
Mermilerini almış.
Mermileri de almış. Gitmiş bir baskın yapmış. Yani bu tasarlayarak yapılmış bir şeyken onun yaşının küçük olması neden indirim sebebi oluyor? Olmamalı.
Sadece indirim sebebi de değil ya.
Burada
Polis de orada belli ki bir ikilemde kalıyor. Ya ben bunu vursam öldürsem başıma bir iş gelir mi şeyinde.
evet, evet, evet.
Ya bunların net bir çizgisinin çekilmesi lazım artık.
Evet.
Ya şu adamı da bir vurun bir zahmet yani. Bir öldürün artık yani. Ya bu kadar bacağını niye bacağını sıkıyorsun? Bacağını sıkmak zaten yani teknik olarak zaten doğru bir şey değil. Çünkü bacağına bir insanın mermiyi denk getirmekle vücut merkezine denk getirmek aynı şey değil isabet açısından.
Tabii ki değil. Ama öldüğünde de başkaca problemler olacak.
O yüzden işte olmamalı yani bunların da önüne geçilmeli. Belli başlı net çizgileri çekilmeli.
Kesinlikle. Çok üzücü böyle bir şey yaşamamız. Yani polisin kendini koruyamadığı bir ülkede bizi korumasını beklemek. Hele ki zaten polisle vatandaş artık burun buruna gelip düşman hale getirilmişken bir de böyle bir olay yaşanması gerçekten çok üzücü. Allah rahmet eylesin bu arada ölen kişilere. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz.
Yani çok üzücü olaylar. Umarım tekrar yaşanmaz ve polisimiz de İçişleri Bakanlığı'nda bundan gereken dersleri çıkarmıştır diye umuyoruz.
İnşallah.
Biz de bu vesileyle bir son dakika videosu çekme gereği duyduk.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.